Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bugün size son birkaç ay içerisinde bitirdiğim, gerek memnun kaldığım, gerek memnun kalmadığım cilt bakımı, saç bakımı veya bir iki tane de kozmetik üründen bahsetmek istiyorum. O yüzden lafı çok daha fazla uzatmadan hemen ürünlere geçiyorum. Rastgele alıyorum ürünleri elime. İlk olarak bitirdiğim ve çok severek bitirdiğim ürünlerden bir tanesi Watsons markasının e, bal özlü şu saç bakım maskesi. İnanılmaz güzel bir kokusu var bu ürünün ve böyle köpük gibi de değil, böyle maske gibi de değil ama saçınızı çok güzel yumuşatıyor ve çok güzel nem veriyor. Zaten görüyorsunuz kocaman bir kavanozda. Ee, onun dışında duştan çıktıktan sonra saçınıza asla ağırlık yapmıyor ve şekil vermesini de oldukça kolaylaştırıyor. O anlamda benim çok sevdiğim bir ürün oldu. Ee, yanlış hatırlamıyorsam fiyatı da on lira ya da indirim zamanlarında on liraya kadar düşen, on liraya kadar düşüyor fiyatı da. O yüzden denk gelirseniz bence bu maskeye kesinlikle bir şans verin. Bence bayılacaksınız. Onun dışında bitirdiğim diğer bir ürün Avon'un Nutra Effect serisinden yüz yıkama jeli. Ben bu yüz yıkama jeli, daha doğrusu köpüğü. Ben bunu çok sevemedim. Neden sevemedim? Çünkü benim cildimi yeterince arındırdığına ben şahit olamadım. Hani ben bir yüz yıkama jelinden veya köpüğünden ne beklerim? Akşam eve geldiğimde en azından göz makyajımı farklı bir üründe çıkardıktan sonra geriye kalan yüzümdeki fondötendir, allıktır. Hani geriye kalan e, makyaj artıklarını çıkarmasını beklerim. Ancak ne zaman ki bununla yüzümü yıkadığımda ardından tonikle silsem daha yüzümü bütün makyajın pamuğa geldiğini görüyordum. Dolayısıyla benim için iyi bir temizleyici olmadı ama günlük makyaj yapmıyorsanız ve yüzünüzü sabun tarzı şeylerle yıkamak yerine bir e, köpük veya jel formda bir ürünle yıkamak istiyorsanız hani uygun da fiyatlı bence bu ürüne bakabilirsiniz. Ancak benim gibi sürekli makyaj yapıyorsanız bence bu ürünü sevmeyeceksinizdir. Onun dışında bitirdiğim diğer iki ürün de Prozis markasının şu çok meşhur kinoa özlü saç bakım şampuanı ve saç bakım maskesi. Öncelikle şampuandan bahsedeyim. Ben bu markanın bu şampuanını inanılmaz beğendim. Ee, öyle ki benim saçlarım normalde yağlıdır ve gün aşırı saçımı yıkamak durumunda kalırım. Ama ne zaman ben bu şampuanı kullanmaya başladım, saçımı bildiğiniz ikinci gün, üçüncü günde gayet güzel bir şekilde kullanmaya devam edebildim. O yüzden çok sevdiğim bir şampuan oldu. Hani bazı arındırıcı şampuanlar bilirsiniz belki saçları yıpratır veya sertleştirir. Bunda asla öyle bir şey yok. Hem saçınızı çok güzel arındırıyor hem de e, asla o sertlik hissi veya kuruma hissini vermiyor. O yüzden çok sevdiğim bir şampuan oldu. Saç bakım maskesini ise sevemedim. Ee, bunu neden sevemediğime gelecek olursak, yani benim beklentilerimi karşılamadı. Çünkü ben bir saç bakım maskesinden en azından yumuşatmasını beklerim, nem vermesini beklerim ama ben bu üründe öyle bir özellik görmedim. Saçımı yumuşatması için bildiğiniz böyle avuç avuç ürün almam gerekiyordu. O yüzden de çabuk da bitti zaten bu ürün benim için. Markanın bu ürününü sevemedim ne yazık ki. Onun dışında e, bitirdiğim diğer bir ürün de Evo InnoActive firmasına ait Evoderm markalı yüz yıkama jeli. E, yağlı ve akneye eğilimli ciltler içinmiş bu. Ben de bunu e, Bir etkinlik vasıtasıyla kendimin düzenlediği bir etkinlikte tanışmıştım bu ürünle. Çok çok sevdiğim bir temizleme jeli oldu. Ee, şeyin aksine, Avon'un aksine oldukça güzel temizleyen bir üründü ama böyle cildinizi de tahriş etmiyor aynı zamanda. Yine bazı temizleme jellerini e, kullandıysanız belki bilirsiniz. Kullanımdan sonra cildinizi kurutur ve e, nasıl söyleyeyim size böyle pütürlenme olur ya, bunda asla öyle bir şey olmadı. Hem cildinizi çok güzel temizliyor hem de asla o kuruma hissi falan yok. Kullandığım dönem içerisinde de herhangi bir kızarıklığa, tahrişe falan da neden olmadı. O yönüyle de çok sevdiğim bir ürün oldu. Çünkü benim cildim çok hassastır ve hemen her ürünü kabul etmeyebilir. Hemen reaksiyon gösterir, ya kaşınır, ya ufak sivilceler çıkar, ya çok kurur. Bu üründe öyle bir sorunla karşılaşmadım. Sevdiğim bir ürün oldu bu da. Onun dışında bitirdiğim diğer bir ürün de e, L'Oreal markasının bir kaş kalemi. Kaşlarıma kontür yapmadan önce ben kaşlarımı sadece kalemlerle boyayabiliyordum. Çünkü benim için kullanımı en kolay ürünler kaş kalemleriydi. <coughs> Çok pardon. Ee, bu kalem de sanırım benim ikinci bitirişim falandı. İki ay falan oldu diye tahmin ediyorum bu kalemi bitireli. Kaş rengime çok güzel uyum sağlıyor. Ne çok yumuşak ne çok sert, sürümü çok kolay. Asla gün içinde akma, bulaşma, dağılma yapmıyor. İndirim zamanlarında on beş yirmi liraya kadar da falan fiyatı düşüyor. Kendi kaşınıza uygun renkli bir kalem arıyorsanız bence L'Oreal'in bu kaş kalemine de bakabilirsiniz. Ee, bitirdiğim ama bitirdiğime çok üzüldüğüm bir diğer ürün de Chanel'in Le Volume de Chanel isimli maskarası. Öyle ki bu maskara benim bir maskarada aradığım bütün özelliklere sahip. Nasıl sahip ya da ben bir maskarada ne arıyorum? En büyük özelliğim volüm vermesi. Çünkü benim kirpiklerim çok cılız. Hani, e, volüm verebilecek maskaraları seviyorum. Ama bu maskara hem tek tek ayırıyor, hem uzatıyor, hem kıvırıyor, hem de hani böyle takdire şayan bir de volüm veriyor. O yüzden çok sevdiğim bir maskara oldu. E, siyahlığı falan da çok güzel. Gün içinde asla akma bulaşma yapmıyor. E, siz çıkartana kadar gözlerinizden çıkmıyor. Çok çok sevdiğim bir maskaraydı. Bittiğine üzüldüm. Ancak elimde başka maskaralar olmasaydı kesinlikle gider gene bunu alırdım. Nitekim şu anda halihazırda kullandığım maskaralar bitince yeniden gidip alabileceğim tek maskara budur. Ee, bunun sevmediğim tek yanı da işte fiyatı, hani Chanel olması, fiyatının biraz pahalı olması falan, hani onun dışında keşke ucuz olsaymış da diğer ucuz markalarda bu tarz güzel bir maskara yaratabilselermiş. O yüzden çok sevdiğim bir maskara oldu bu. Ee, tıp tıp. Onun dışında diğer sevdiğim bir ürün de Nars'ın bitirdiğim hatta Radiant Creamy Concealer'ı. Yine bu e, kapatıcı hakkında da ben çok güzel yorumlar okumuştum. Gerek blogda gerek YouTube'da gerek Instagram'da. Dolayısıyla çok merak ediyordum ben bu kapatıcıyı. Ve artık daha fazla merakıma dayanamayıp gidip Sephora'dan, ya Sephora'dan ya da Makyaj Trendi'nden tam hatırlamıyorum, siparişimi verdim. Elime ulaştığımda ve elimin ilk üzerinde, ilk üzerine denediğimde gerçekten çok güzel bir yapısı olduğunu gördüm. Öyle ki o kadar güzel bir yapısı var ki böyle çok güzel kapatıyor. Asla çizgilere dolmuyor. Cilt tonunuzla çok güzel bütünleşiyor. Göz altlarınızı çok güzel gösteriyor. Oldukça da kalıcı. Bu yüzden çok sevdiğim bir kapatıcı oldu ama e, bitirdim. Bitirdikten sonra tekrardan almadım. Çünkü benim kapatıcılar içerisinde tartışmasız en sevdiğim kapatıcı Maybelline'in Age Rewind isimli kapatıcısı. Umarım o da çok yakın bir zamanda ülkemize gelir de artık bizi böyle arattırmak zorunda bırakmaz.
Ama konumuza dönecek olursak bu maskarayı sevdim, sevmedim değil. Bitirdiğim diğer bir ürün de Amway'in Artistry serisinden şu serumu. Yine bu serumu da çok severek kullandım. Gece kullandım, uyumadan önce, gündüz kullandım, makyaj yapmadan önce kullandım, gün içinde kullandım. Yani aklınıza gelebilecek her zaman ve her ortamda ben bu ürünü kullandım. O kadar güzel bir yapısı var ki böyle su gibi incecik, cildinize sürdüğünüz anda hani en fazla bir dakika içerisinde cildiniz tarafından hemen emiliyor. Asla yapış yapış bir his bırakmıyor. Aksine böyle yumuşacık bir cilt bırakıyor. O yüzden de zaten kullanmayı çok sevdiğim bir ürün oldu bu. Ee, denk gelirsem tekrardan bu ürünü almayı düşünüyorum. Bitirdiğim başka bir üründe gratislerde satılan Yardley markasının şu İngiliz lavantası kokulu pa-, deodorantı. Ee, ben normalde deodorantlara karşı biraz alerjim var. Hemen öksürmeye, hapşırmaya falan başlarım veya vücudum hemen reaksiyon gösterir. Ama bunun, e, kokusuna ve yapısına çok bayıldım. Asla bende öyle bir reaksiyona sebep olmadı ve bilindik deodorantların kokusunun aksine böyle bildiğiniz parfümlü bir kokusu vardı ve o koku hemen böyle uçup gitmiyordu. O da benim çok hoşuma gitti. Bir gün gratis yolumun düştüğünde markanın, e, şu markanın diğer çeşitlerine de bakacağım. Umarım Yaseminlisi vardır bu Yardley markasının deodorantlarından. Tartışmasız iki tane falan alırım, o kadar sevdim. Dediğim bir başka ürün de Kiehl's markasının şu çizgi bakımı yapan ürünü. Ee, ben bunu mağazaya gittiğimde gözenek problemim olduğunu ve gözeneklerimle ilgili bir serum arayışında olduğumu söyledim. Mağaza görevlisi de bana Kiehl's'ın bu ürününü önerdi. Tamam dedim ve aldım. Ancak eve gelip birkaç gün sonra yaptığım araştırmalarda bunun gözenek bakımı değil de aksine ileriki yaşlarda kullanılabilecek çizgi bakımına yönelik bir ürün olduğunu okudum. Ancak, e, hani para vermiştim sonuçta, çöpe dağıtmak istemedim ve kullanayım dedim. Kullandığım dönem boyunca gözeneklerime herhangi hiçbir faydası olmadı. Onun dışında zaten cildimde çok gözle görülür çizgiler olmadı. Onlara da bir etkisi olmadı ama olan çizgilere de bir etkisi olmadı. Artık zaten ben bu Kiehl's ürünlerinin abartıldığını falan düşünüyorum. Çünkü daha önce de Midnight Recovery serisinde kullanmıştım. O ürünlerden de öyle beklenildiği gibi büyük vaatler yaşayamadım ya da göremedim. Dolayısıyla markanın ürünlerine karşı artık bende bir ön yargı oluştu. Tekrardan bu markaya gidip herhangi bir şey alır mıyım derseniz ikinci bir defa düşünürüm yani. Ee, bitirdiğim başka bir ürün de Biopoint markasının bu şampuanı. Bayağı şampuan falan bitirmişim ki zaten sıradaki ürünlerin de çoğunluğu o yönde. Bu şampuanı sevemedim. Neden sevemedim? Çünkü benim saç tipime uygun bir şampuan değilmiş bu. Ee, kullanımımdan sonra anlayabildim ancak bunu. Benim saçlarım karma, yağlı saçlar olduğu için dolayısıyla çok böyle nemli şampuanlar benim saçımı çok daha çabuk yağlandırabiliyor. Nitekim bu da o tarz bir şampuan olduğu için, nemlendirmeye yönelik bir şampuan olduğu için e, sabah yıkadığım saçlarım akşamına hemen yağlanıyordu. Bu nedenle sevemedim ben bu şampuanı, çok anlaşamadım. Ancak kuru saçlara sahipseniz bence kesinlikle sevebilirsiniz çünkü oldukça güzel bir nemlendirmesi var.
Ee, bir diğer bitirdiğim şarp-, şampuan da Urban markasının bio ve keratin içerikli, e, dökülme karşıtı ve güçlendirici, e, formüllü saç şampuanı. Yine bunu da sevdim. Bunu da sevmediğim tek özellik ne oldu derseniz, hani saçlarımı bir tık sertleştirdi diyebilirim. Hani içinde keratin olmasına rağmen ve, e, biyotin olmasına rağmen saçımı güzel arındırıyor. Evet ama arındırırken sanki biraz daha böyle saçlarım sertleşiyor gibi hissediyorum. Ve ben o sert histen çok hoşlanmıyorum. O yüzden de hani o konuda belki biraz ikileme düşmüş olabilirim ama onun dışında güzel sevdiğim bir şampuan oldu bu da. Ee, bitirmeye yüz tutmuş diğer bir ürünün de Sirey markasının şu yüz temizleme yağı. Sirey'nin bu, Sirey'in bu ürünü yılbaşı kutusunda çıkarmıştı. Ben de o zaman almıştım. Yılbaşı sürpriz kutusundan çıkan ürünlerden bir tanesiydi. Gördüğünüz gibi çok az bir miktar kaldığı için de oldukça severek kullandım yine bunu. Akşam eve geldiğimde sadece göz makyajımı bu ürünle temizleyip sonra cildimi yıkadım. Ee, tek dezavantajı benim için bu ürünün ciltten kolay arındırılamıyor oluşu. Çünkü hani ne kadar suyla ve köpükle yıkasanız dahi hala böyle bir yağlı his kalıyor cildinizde ve ben o hissi sevmediğim için o hissi artık, e, götürene kadar cildimi yıkıyordum ve bu da tahrişe neden oluyordu tabii ki. Ama eğer benim gibi değilseniz ve şey yapıyorsanız bir şans verebilirsiniz. Dediğim ve çok severek kullandığım bir başka ürün de Cosmed markasının şu canlandırıcı saç kremi. Yine ben bu saç kremini de çok severek kullandım ama bu saç kremi benim için çok değişik bir üründü. Böyle süt kıvamında ve inanılmaz güzel bir kokusu var. Ee, onun dışında böyle elime aldım, saçımı sürdüğümde böyle saçım tarafından hemen emildi bir ürün. Allah Allah diyorum, hani bunun saçımı böyle bir yumuşatması, bir şey yapması gerekmiyor muydu? Hani bir saç kremi sonuçta bu. Neyse beklettim falan böyle bir iki üç dakika sadece uçlarında. Ondan sonra e, durulamaya başladım ama ne zaman suyla etkileşim haline geçti. Ondan sonra saçımdan böyle bildiğiniz yağ gibi aktı gitti ve saçlarımı inanılmaz yumuşak yaptı. Çok güzel bir kokusu var. Çok güzel saçı nemlendiriyor. Saça hiçbir şekilde ağırlık yapmıyor ve benim çok severek kullandığım bir ürün oldu bu. Onun dışında bitirdiğim diğer iki ürün de Elidor'un bu yeni çıkardığı Biotin B yedi vitamini içeren ve saçların daha hızlı uzamasını sağlayan serideki şampuanı ve saç kremi. Yine ben bu ürünleri de çok severek kullandım. Ee, saçın uzamaya olan etkisini soracak olursanız, yani nasıl söyleyeyim size, benim saçlarım normalde mesela ayda bir santim uyuyorsa hani bu ürünü kullandıktan sonra bir nokta iki santim uzadı diyebilirim. Hani öyle çok büyük bir saç uzamasıyla karşılaşmadım asla. Ama hani, e, kullandığım dönem içerisinde saçlarımı güzel uzattı. En azından bakımlı bir şekilde saçlarımın uzamasına yardımcı oldu. Onun dışında saçıma gene bir ağırlık yapmadı ya da saçımda herhangi bir irritasyona, kuruluğa da sebep olmadı. Şampuanı güzel nemlendirdi. Hani, e, az önce bahsettiğim Prozik markası gibi üçüncü gün dayanamadı. Gene gün aşırı saçlarımı yıkamak durumunda kaldım ama çabuk yağlandırmasına da sebep olmadı. Saç kremi de yine saçlarımı güzel nemlendirdi. Uç kısımlarında falan güzel, e, yumuşaklık sağladı. Benim sevdiğim ürünler oldu.
Bitirdiğim bir başka ürün de Bioderma markasının şu çok meşhur H iki, Sensibio H iki O'su. Biliyorsunuz zaten şu anda birçok markanın miseller suları var. Garnier olsun, L'Oreal olsun, bunun gibi birçok markada var. Ee, ama Bioderma benim bunların içinde kullanmayı en sevdiğim, bu sanırım üçüncü bitirişim falan. Hatta şu anda da yedeğini kullanıyorum. O bu sefer gerçi pompalı şişesinde. Ee, hiçbir şekilde gözlerimi yakmıyor, cildimi tahriş etmiyor, herhangi bir irritasyona sebep olmuyor. Hani göz makyajını çok güzel çıkartamasa da en azından böyle çok yorgun olduğum günlerde ya da eve geç geldiğim günlerde makyajımı yıkamaya fırsat bulamadığım zamanlarda hemen pamuğa pıt pıt döküp bütün makyajımı birazcık uğraşarak da olsa çok kolay bir şekilde çıkartabiliyordum. Çıkartabiliyorum. Ee, bittikçe de alırım yine ben bu ürünü. Hani arada farklı markalar da deniyorum. Garnier'inkini de zaten şu anda kullanıyorum, o sarı beyaz olan, çift fazla olan miseller suyunu. Ama bunu da her zaman elimin altında bulunmasında yarar var diyerekten hiçbir şekilde elden çıkartmıyorum. Onun dışında ve son olarak bitirdiğim diğer iki ürün de Haceria markasının organik sıvı sabunu ve organik duş jeli. Her ikisi de parfümlü, renklendirici ve tuz içermez, non-alerjen esans kullanılmıştır diyor. yüzde doksan sekiz oranında organik sertifikalı ham maddeleri üretilmiştir. Aynı zamanda yerli bir marka zaten. Ee, öncelikle el yıkama sabunundan bahsetmek istiyorum. Ben bu ürünü kullandığım zaman da evime gelen misafirler olsun, ailem olsun, eşim olsun bu ürünle ellerini yıkadıklarında ya sen bunu nereden aldın? Bu çok güzel temizliyor, bu çok güzel kokuyor, çok şey güzel bir ürün bu, nereden bulabiliriz falan gibi sürekli övgüler aldım. Dolayısıyla ben de zaten kullandığım dönem içerisinde çok memnun kaldım bu üründen. Çünkü gerçekten ellerinizi çok güzel temizliyor ve o bilindik el sabunlarının aksine çok güzel, çok parfümlü bir kokusu var ve o koku hemen uçup gitmiyor. Yine aynı şekilde duş jeli de öyle, vücudunuzu çok güzel arındırabiliyorsunuz. Yine o koku, e, bilirsiniz duş jellerinin kokusu duştan çıktıktan belli bir süre sonra hemen gider ama bunun kokusu öyle hemen gitmiyor. Belli bir süre en azından cildinizde hala muhafaza ediliyor. Evet arkadaşlar, benim son zamanlarda bitirdiğim ürünler bu şekildeydi. Çoğunluğu saç bakım üzerine oldu. Çünkü ben çok fazla şampuan ve saç kremi deneyip kullanıp bitiriyorum. Ee, onun dışında birkaç tane cilt bakımı falan. Kimisini sevdim, kimisini sevmedim. Böyle birkaç aya geçirdim işte. Sizin son birkaç ay içerisinde denediğiniz ya da bitirdiğiniz ve memnun kaldığınız veya kalmadığınız ürünler var mı? Eğer varsa aşağı benim yorumlar kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmaya ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.